Merhaba arkadaşlar. Bugün Modlu Survival'a merhaba. Bugün Modlu, Modlu Survival oynayacağız. Modlu bir şekilde hayatta kalacağız. Önce güzel bir yer bulalım. Şöyle. Arıyorum etrafı. Ben güzel bir yer bulduktan sonra devam ederim. Evet arkadaşlar. Burada bir tane piramit buldum böyle boss var içinde. Son savaş ama koordinatını alacağım. Tamam mı? Yani size göstereyim dedim. Sonunda güzel bir düzlük buldum. Bu sandığa direkt giriyorum. Üsttekini de alırım sonra. Şurada hemen alayım her şeyi. Delme. Tamam, aldım hepsini. Şimdi böyle düzlüklerde daha çok yapı çıkıyor. Az önce gördüğümüz yapı gibi. Bu yapının üst katı da var. Çıkacağım ben. Çıkınca dokunamıyorum. Hı? Ha, bu ne? Tıklamıyor. Tıklamama rağmen algılamıyor tablet. Neyse. Bir etrafta bir köy arıyorum. Köy gibi güzel bir yapı arıyorum. Yani yerleşeceğim bir yer arıyorum. Hiç olmazsa kendi evimi yaparım. Bu modda bayağı bir ev ekleniyor oyuna. Bu etrafta bulabiliyoruz. Özellikle de böyle bu tarz düzlüklerde bulunuyor. Böyle çadır da olur. Çok değişik evler var. Yatak yapabilmek için ve yemek için öldürüyorum koyunu. Hı, yedim. Gelin yemekler. Eh.
Ve düzlük başka bir tane daha. Hadi be, güzel bir yapı. Neyse ben burada kaşıyım en iyisi. Evet arkadaşlar. Yerleşeceğim yeri buldum. Buraya yerleşeceğim. Buradaki sandıklardan güzel şeyler de çıkar. Altın cisim olması, altın elma gayet iyi. Daha hiç madene gitmeden yedi demirimiz oldu. Oo, çok iyi. Bakırdan. Ve bu bakır, bakırlar da, bakır setler de aslında şeyle aynı. Nedir onun adı? Demir setle aynı güçte neredeyse. Ki gayet iyi. İyi bir set oldu bizim. Diğer sandığı da bakayım hemen. Bakayım buradakinde sandık var mı daha? Yokmuş. Şunda ne var? Şunda da hiçbir şey yok. Tamam ya, ben diğer evi alırım ya da buradaki evi alırım. Hı? Fıçıya bakmayı unuttuk. Evet, orada fıçı da vardı. Fıçının içinden ne fıçı? Fıçı da boz. Bir çakmak yapayım iki saniye. Tabii kendi evime yok edeceğim. Şuradan alayım. Şöyle. Hı hı. Al yatağı direkt. Tamam, burada yatarız. Şöyle şuraya craft table'ımı koyayım. İlk geceyi burada geçireceğiz o zaman. Makas. Ben şimdi makas niye yaptım ya? Kafam karıştı. Neyse lazım da olur. Çakmak taşı yapacaktım halbuki.
Neyse. Lan. Tezgahçı. Yatak engellendi demiyor. Bu etleri nasıl alacağım affedersiniz? İlla kırmam mı lazım? Daha iyi bina sandım. Aklım çıktı. Kanımızda bir bina var mı diye etrafı gözetliyorum. Fakat hiçbir bina yok. Tamam. Yemeklerimiz pişmiştir umarım. Pişmedim hala. Hadi ama artık. Altında niye saman balyası var? Ha. Kamp ateşi biz bulalım diye. Biliyorsunuz ki kamp ateşini koyunca çok yükseğe gidiyordum. Creeper. Hayır. Hayır. Gel. İlk ölüşümüz. Bu arada bakmayın, yani ben eklemek istemezdim böyle bir mezar şeyi. Ama <laughs> modun içinden geliyor. Sadece iki tane mod koydum. Alayım eşyalarımı. Evet arkadaşlar, köy buldum. Köylerin içinden dediği şey çok belli. <laughs> Şu kadar büyük tarlaya bak. Kaz hepsini. Ben ilk, ilk defa bu kadar büyük tarla görüyorum. Bu köylüler sanırım bir üst seviyeler. Oyunum çok kasıyor. Oyunda.
Karşıda başka bir yer var. Demir var gözümün önünde. Çekilir misin koy? Ve bu kadar mı? Ha, köy aşağıda da. Aşağıda da çok bir şey yok ki. Köy bu kadar mı? Alo. Tepede de var daha köyün devamı. Garip. Köy çok değişik yere şey olmuş. Bir kısmı en aşağıda, bir kısmı en yukarıda. İlk önce en üste çıkacağım. Çıkalım hemen. Hmm. İki tane bilinmeyen harita var. İyi. Kart lazım bunun için, doğru. Mecburum köylüler. Buradan alacağım biraz. Onda da anlamadığım şey şu. Kiraz ağaçlarının olduğu yerde hep köy oluyor. Ne yapacaktık? Yemek. Sonra bunları da bagete çevireceğiz. Ki daha da güzel yiyelim. Bir kısmını baget yapacağım. Şöyle. Bir dakika. Yarısını ver bana. Yap bu kadar. Tamam. İki tane baget oldu. Bir tane daha yapalım hatta. Hı. Yeter bu kadar. Güzel doyuruyor baget. Hı. Upuzun ekmek. Demir golem affedersin, orada ne yapıyorsun? Demir golem köyü, köyü korumayı vazgeçmiş. Köyü korumaktan.
Saman balyaları. Cidden saman balyaları makasla mı alıyor? Çok manyak. Tam şurada bir düzlük vardı. Gideyim oradaki düzlüğe. Belki bir şey çıkar. Çok güzel bir düzlük. Hadi artık güzel bir şeyler çıksın. Bir yer. Uy. Lan. Dönüp dolaşıp nasıl kendi eski evime dönebildim? Sevinmiştim halbuki. Nasıl dönüp dönüp dolaşıp aynı yere geldim? Nasıl oluyor? Neyse. Arkadaşlar. Yolum yok. Şu iki evden birini almazsam olmaz. Sapasağlam ev ya. İkincisini bile düşünmek istemiyorum. İkincisi çok büyük. Ha? Neyse bu da iyi, burada bırakalım. Biliyorum sandıklardan bir şeyler çıkıyor. Alayım da. Zaten aslında bunun hikayesini size söyleyeyim mi? Eskiden bu şeymiş. Her zaman yalnızmış. E, öyle olunca da işte üzgünmüş falan filan. Canı, canı da sonsuz resmen. Adamlar öldürmememiz için enden ne varsa yapmış. Baksanıza gözyaşları var.
Neyse ben bu evi alıyorum. Sapasağlam yasa işte. Ne güzel ev. Şöyle koordinat da alacağım. Yani bence bu kadar yeter. Zaten. Buna bir de şey ekleyeceğiz. Etrafı daha çok araştıracağız. Ve diğer bölümde madene falan başlayacağız. Kapatıyorum. Bye.